Bilal abi, bu makinen de hazır. Şu büyük kutuyu söktüm bunun. Kocaman. Bunun blok değişti abi komple. Yeni takıldı. Ondan sonra bak kablolamasını şöyle yaptım düzgünce, switchlerini falan. Şu küçük kutu vardı elimde ikinci el. Onu da taktım abi buna. Bıçak, blok, kaşık, her şey yeni abi. Makinenin durumu şu an çok güzel. Sen de çok beğenirsin. Sipsi her şeyi değişti abi. Abi şunu diyeyim. Toz sarıyor bak yine. Bak abi. Görüyor musun? Dibine kadar dolu. Biraz daha saralım. Çift vuruşunun neyini hepsini değiştirdim abi. Yani yerini değiştirdim, konumunu. Bu makine yani sıfır makine abi, öyle diyeyim sana, sıfır oldu. Hani boyasına bakma. Çok güzel bir makine oldu bu da. Denediğinde sen de bunu çok beğeneceksin. Geldiğinde görürsün, anlarsın. Yarım ayını kurtardım. Düzelttim. Taktım abi. Kenarlarını şişirdim. Düzgün oldu yani. Şuna bak abi. Görüyor musun abi? Kalem gibi sigara sarıyor. Öyle şu ucu sert, dibi dar falan şey yumuşak öyle değil abi. Her tarafı eşit. Güle güle kullan abi.